Merhabalar, ben Yasemin öğretmen. Bugün daha önceki yıllarda çıkmış olan bursluluk sınavı soru çözümlerine devam ediyoruz çocuklar. Konularımız birinci dönem konularından ibarettir. İlk sorumuzla başlıyoruz. Ali tahta bloğu K, L, M zeminlerinde dinamometre bağlayarak aynı şekilde çekmek istiyor. Her bir zeminde bu tahta bloğun hareket ettiği anda dinamometrenin gösterdiği değeri okuyarak tabloya kaydediyor. Buna göre bu zeminlerin kaygan, pürüzlü ve çok pürüzlü olarak sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Çocuklar, öncelikle sürtünme kuvvetini hemen bir hatırlayalım mı? Sürtünme kuvveti bir cisimle yüzey arasında gerçekleşen ve genellikle cismin hareket yönüne ters olarak etki eden, cismin hareketini yavaşlatmaya, durdurmaya çalışan kuvvetin adıdır. Şimdi yüzeyimiz ne kadar pürüzlü ise uygulanan kuvvet o kadar artar. O halde dinamometrede okunan değer arttıkça yüzeyin pürüzlülüğü artmaktadır. En büyük dinamometre değeri on beş Newton olduğuna göre buradaki on beş Newton'lık yüzey, on beş Newton kuvvet uygulanılan yüzey çok pürüzlü demektir. Evet. Daha sonra pürüzlü yüzeyi alıyorum. Onu buraya yazıyorum. Ve dinamometrede okuduğum değer ne kadar küçükse o yüzey o kadar pürüzsüz demektir. Yani kaygan demektir. Şimdi buna uygun şık hangisidir diye bakıyorum hemen. K pürüzlü olacak. Evet. L çok pürüzlü olacak. Evet. M de kaygan olacak. O halde benim cevabım B seçeneğidir çocuklar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz çocuklar. Şekildeki ısıtıcılar ve içlerinde aynı hacimde sıvı bulunan kaplar özdeştir. Bu kaplar sıvıların sıcaklıkları sabit kalıncaya kadar ısıtılıyor. Bu deneyde sıvıların özelliklerinden hangisinin farklılığını belirlemek amaçlanmıştır? Çocuklar, sıvıların sıcaklıkları ne zaman sabit kalır? Hal değiştirirken. Saf maddeler için ayırt edici bazı özellikler vardı ve de maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalırdı. O halde bu ayırt edici özellikler genleşme değildir. Buharlaşma her sıcaklıkta olur zaten, sıcaklık sabit kalmaz. Yine büzülme miktarlarının farklılığını da belirlemek amaçlanmamıştır bu deneyde. Ama kaynama noktalarının farklılığından yararlanılmıştır. Çünkü kaynama süresince sıcaklıkları sabit kalır. Buradaki cevabımız C seçeneğidir. Hemen kaynamanın da tanımını burada hatırlatmış olalım. Bir sıvının her yerinde gerçekleşen hızlı buharlaşmanın adıdır ve de kaynama süresince saf maddelerin sıcaklıkları sabit kalır. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz çocuklar. Başlangıç sıcaklığı beş Celsius olan meyve suyunun içine bir miktar su konulduktan sonra meyve suyunun sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi çiziliyor. Buna göre meyve suyunun içine konulan suyun başlangıç sıcaklığı kaç Celsius olabilir? Şimdi bu grafiğe baktığımızda çocuklar, birinci dakikadan itibaren sıcaklığın giderek arttığını görüyoruz. Şimdi burada karışımın sıcaklığı beş dereceden büyük, şuraya karışım diyorum. Ve de eklenen sıvının sıcaklığından küçük olmalıdır. Burada on dereceye kadar çıkabildiğine göre sıcaklık, eklenen sıvının sıcaklığı kesinlikle on dereceden de büyük olmalıdır. O zaman buraya gelen rakam on dereceden büyük olmalıdır. Bizim cevabımız o halde ne olabilir? on dört olabilir çocuklar. Böylelikle karışım sıvımızın sıcaklığı beşten büyük, on dörtten küçük tüm sıcaklık değerlerini alabilir. Tıpkı grafikte olduğu gibi. Dördüncü sorumuz canlılar ünitesine ait. Burada bazı canlıların özellikleri verilmiş çocuklar. Buna göre bir ve iki hangisinde verilen canlılar olabilir demiş. Şimdi birinci canlımızın özellikleri yer değiştirebilir ve solunum yapar diyor. İkinci canlımız için kendi besinini üretir ve solunum yapar diyor. Çocuklar, burada canlıların ortak özelliklerinin bazılarını hemen hatırlayalım mı birlikte? Bütün canlılar hücrelerden oluşur. Bütün canlılar solunum yapar. Bütün canlılar boşaltım yapar. Bütün canlılar doğar, yaşar, büyür ve ölür. Bütün canlılar üreyebilir. Burada yer değiştirme hareketi, yani bütün canlılar aslında hareket yeteneğine sahiptir. Ancak bazı canlılar yürüyerek, koşarak hareket edebilirken bitkilerde olduğu gibi bazı canlılar da örneğin bir ışığa yönelme şeklinde hareket yapabilir. Burada şimdi ikinci seçeneği öncelikle bulalım mı? Kendi besinini yapar dediğine göre bu canlı klorofil taşıyan bir canlı olmalıdır. Klorofil taşıyan canlılar çünkü kendi besinini üretebilir. Hemen bakıyoruz iki numara için. iki numarada kimler kendi besinini üretebilir diye bir bakıyorum. Arı olmaz çocuklar, bu bir omurgasızdır, klorofil yok. Domates bitkisi olabilir.
Küf mantarı ve karınca kaldı. Karınca da bir omurgasız hayvandır. Hayvanlar klorofil taşımaz. Dolayısıyla fotosentez yapıp kendi besini üretemez. Yine mantarlar kendi besini üretemez çünkü klorofilleri yoktur. Şimdi hemen birinciye de bakalım. Hareket edebilir. Solunum, zaten solunum bütün canlıların bildiğiniz gibi ortak özelliğidir. O halde kurbağa da yer değiştirebilme özelliğine sahiptir. B seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Beşinci sorumuz da canlılar dünyasından çocuklar. Bir öğrenci evlerinin bahçesinde gördüğü canlıları aşağıdaki gibi listelemiştir. Öğrenci bu canlıları sınıflandırma şemasında yerleştirmek istiyor. Buna göre şemadaki hangi kısma hazırladığı listesinden yazacak canlı yoktur? Şimdi hemen bu canlıları hangi sınıfta yer alıyorsa o gruba yazalım, o sınıfa yazalım çocuklar. Elma ağacından başlayalım. Elma ağacı çiçekli bir bitkidir. Dolayısıyla bitkileri alıyorum. Bunu yazdık. Yazdıklarımıza da birer artı koyalım. Kelebek omurgasız hayvanlardandır. Hemen onu da yazıyorum. Kelebek diye belirteyim hatta. Evet, kelebeği de ekledim. So, salyangoz. Yine salyangoz yine omurgasız hayvanlardandır. Salyangozu da buraya ekliyorum. Karayosunu çiçeksiz bitkilerdendir. Onu da bitkiler sınıfına ekliyorum. Solucan omurgasız hayvanlardandır. Onu da buraya ekliyorum. Dolayısıyla mikroskobik canlılar ve mantarlara ait canlı listesinde yoktur çocuklar. O zaman D seçeneği bizim doğru cevabımız. Altıncı sorumuza devam ediyoruz çocuklar. on beş Celsius'taki katı halde bulunan saf K maddesi ısıtılırken elde edilen değerler tabloya yazılıyor. Bu değerlere göre K maddesi kaçıncı dakikada hal değiştirmeye devam etmektedir? Çocuklar, burada zaman ve sıcaklık değerleri verilmiş. Şimdi tabloyu incelediğimizde kaçıncı dakikada sıcaklık sabit kalıyor? O zaman saf maddemiz hal değiştiriyor demektir. Yani hemen bakıyoruz. Şurada otuz beş derece, otuz beş derece ve otuz beş derece aralıklarında, yani on beş, yirmi ve yirmi beşinci dakikalarda sıcaklığımız gördüğünüz gibi sabit kalmış. Bu sabit kaldığı bölgelerde maddem hal değiştiriyor demektir. Başlangıçtaki hali de katı olarak bana verildiğine göre şu aralıkta maddem Katıdır çocuklar. Bu aralıkta hal değiştirdiği için katı artı sıvı karışım halindedir. Buradaki otuz beş derecenin üstündeki sıcaklıklarda da artık sıvı hale geçmiştir maddemiz. Peki nerede hal değiştiriyor? on beşinci, yirminci ve yirmi beşinci dakika aralıklarında maddemiz hal değiştiriyor. Bunlardan herhangi biri benim cevabımdır. Hangisi var? Şıklara baktığımızda on değil, yirmi olabilir. otuzda sıvı hale geçmiştir. kırkta da yine sıvı hale geçmiştir. O halde bizim cevabımız çocuklar, buradaki sıcaklık değerlerinden birini alıyorum, yirmidir. sekizinci sorumuzla devam edelim. Verilen tablodaki durum ifadelerini doğru ve yanlış olarak gruplandırınız diyor. Hemen bakalım çocuklar. Isıtıcı odaya sıcaklık verir. Isıtıcı odaya enerji verir çocuklar. Sıcaklık ise bir enerji değil, bir ölçüm değeridir. Dolayısıyla burada sıcaklık yerine ısı verir olmalıydı. O halde bu bilgimiz yanlış çocuklar. Su buharlaşırken çevresinden ısı alır. Buharlaşma sıvı bir maddenin etrafından ısı alarak gaz haline geçmesi hal değişiminin ismidir. O halde burada çevresinden ısı alır dediği için doğru bir ifadedir. Havanın ısısı termometre ile ölçülür. Isı kalorimetre kabıyla ölçülmektedir. Termometre ise sıcaklığı ölçmektedir. O halde bu bilgimiz yanlıştır çocuklar. Burada hemen ısı ve sıcaklığı tanım olarak verelim çocuklar. Isı bir maddenin bütün taneciklerinin sahip olduğu hareket enerjisinin ve potansiyel enerjisinin toplamıdır. Sıcaklık ise tek bir tanecik başına düşen ortalama hareket enerjisinin ölçüsüdür. Dokuzuncu sorumuza bakalım çocuklar. Bisikletini evlerinin soğuk deposuna koyan Elif, birkaç gün sonra bisiklet sürmek için bisikletini aldığında teker lastiklerinin inik olduğunu görmüştür. Elif teker lastiklerini kontrol etmiş ve herhangi bir delinme olmadığını fark etmiştir. Buna göre teker lastiklerinin inik olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Çocuklar, burada teker lastiklerinin inmesi büzülme olayı ile açıklanır. Büzülme neydi? Isı kaybeden yani soğuyan bir maddenin boyca ve hacimce küçülmesiydi. Bu örnekte anlatılan bize büzülmeyi hatırlatmaktadır. O halde bizim cevabımız büzülen maddenin hacminin azalması şeklinde olacaktır.
Lastiğimiz genleşmiş olsaydı boyca ve hacimce büyümesi gerekirdi. Büzülen maddelerin kütlesinin azalması, burada kütle değişmeyen madde miktarıdır. Genleşen katıların hacminin küçülmesi, genleşme hacmin artmasını birlikte getirir. O yüzden D seçeneği de bizim cevabımız olamaz. Birinci üniteden bir sorumuz var sırada. Dünyadan bakıldığında Ay, Güneş ile hemen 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 aynı büyüklükte görülmektedir. Ancak Güneş hem Dünya hem de Ay'dan daha büyüktür. Bu bilgi Ay'ın hangi özelliğine bir kanıt oluşturmaktadır? Kendi ekseni etrafında dönmesine, Dünyaya Güneş'ten daha yakın olmasına, üzerinde dev kraterlerin bulunmasına, atmosferinin çok ince olmasına. Ee, bu yüzden atmosferi çok ince olduğu için Ay'da atmosfer olayları gözlenmez. Göktaşları daha rahat çarptığı için de kraterler oluşur. Üzerinde dev kraterlerin bulunmasına, göktaşları çarptığı için dediğimiz gibi kraterler çok bulunur. Dünyaya güneşten daha yakın olmasına. Çocuklar biz buna perspektif anlayışı diyoruz. Ay dünyamıza güneşten daha yakın olduğu için büyük gözlenir. O halde bizim cevabımız B seçeneğidir. Evet, bir öğrenci özdeş bilyeleri şekildeki gibi aynı anda aynı yükseklikten biri su dolu, diğeri boş olan kaplara bırakıyor. Öğrenci aşağıdakilerden hangisini gözlerse suyun bilyeye sürtünme kuvveti uyguladığı sonucuna ulaşır. Şimdi hemen e, su ve burayı da hava olarak alacağız çocuklar. Su ve hava içerisinde bulunan cisimlere sürtünme kuvveti uygular. Suyun uyguladığı sürtünme kuvvetine su direnci, havanın uyguladığı sürtünme kuvvetine de hava direnci diyeceğiz çocuklar. Çocuklara tek tek bakalım. İki bilye aynı anda kabın dibine değerse, eğer iki bilye aynı anda kabın dibine değerse sürtünme kuvvetleri eşit olduğu anlamına gelir. Olmaz. Bu cevabı eliyorum çocuklar. Birinci bilye daha önce kabın dibine değerse, eğer birinci bilye daha önce kabın dibine değerse su direncinin yani suyun cisme uyguladığı sürtünme kuvvetinin havanın cisme uyguladığı sürtünme kuvvetinden daha az olduğu ortaya çıkar. Bu da benim istediğim cevap olamaz o yüzden. C seçeneğine bakalım. İkinci bilye daha önce kabın dibine değerse, ikinci bilye daha önce tabana ulaşırsa o halde buradaki sürtünme kuvveti su içerisindeki sürtünme kuvvetinden daha azdır diyebilirim ve doğru cevabım C seçeneği olur çocuklar. Yine D'ye de hızlıca bir bakalım. Birinci bilye su yüzeyine değmeden ikinci bilye kabın dibine değerse, hayır. Ee, bu tam bir kanıt olamaz bize. En uygun cevap C seçeneğidir çocuklar.
Kuvvet ünitesinden sorumuzla devam ediyoruz. Şeffaf özdeş dinamometrelere üzerine ağırlıkları yazılmış farklı cisimler takıldığında şekillerdeki gibi duruyor. Şekilde birinci dinamometrenin doğru ölçüm yaptığı bilinmektedir. Buna göre diğer dinamometrelerden hangileri doğru ölçüm yapmıştır? Şimdi birinci dinamometre doğru ölçüm yaptığı söylendiğine göre doğru ölçüm yapıyorsa biz hemen buradan yola çıkarak dıştaki bölme sayısı iki adet olduğuna göre tek bir bölmenin kaç Newton'a denk geldiğini bulabilir miyim çocuklar? Bulabilirim. O zaman on iki Newton'a denk geliyorsa ağırlık, her bir bölme altı Newton demektir. Evet, şimdi her bir bölme altı Newton ise diğerlerini de bulalım. Örneğin burada bir bölme dışarıda olduğu için altı Newton'dır. Zaten bize gösterdiği de altı Newton. O halde doğru ölçüm yapılmıştır dördüncü dinamometrede. Üçüncü dinamometreye bakalım. bir, iki, üç, dört bölme dışarıda. dört çarpı altı, o da kaç yapar çocuklar? yirmi dört Newton yapar. Zaten yirmi dört Newton olarak gösterilmiş, ölçülmüş. O halde bu bilgimiz de doğrudur. İkinci dinamometremize bakalım birlikte. bir, iki, üç ve biraz da şurada fazla bir bölmemiz var çocuklar. Yani kesinlikle on sekizden daha büyük bir değer çıkması lazım. Halbuki burada dokuz Newton olarak gösterildiği için bu dinamometredeki ölçüm değeri yanlıştır çocuklar. Hangileri doğrudur dediğine göre biz üç ve dördüncü dinamometreleri cevap olarak alacağız. on üçüncü sorumuz, Güneşin yapısı ve özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Orta büyüklükte bir yıldızdır. Evet, Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Ondan daha büyük yıldızlar da bulunmaktadır. Ama Samanyolu galaksisi içerisindeki en büyük yıldızdır. Bu bilgi doğru çocuklar. Yapısında sıcak gazlar bulunur. Evet, özellikle hidrojen ve helyum gazlarıdır bunlar. Dönme hareketi yapmaz demiş. Çocuklar dönme hareketi yapar. Hatta Galileo güneş lekelerinin yerinin sabit kalmadığını tespit ederek güneşin kendi etrafında döndüğü sonucuna ulaşmıştır. O yüzden bu bilgimiz yanlıştır. Küre biçimindedir. Evet, şekli küreye benzer. Yanlış cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisinde katı iki cisim arasındaki sürtünme kuvvetinin az olması faaliyetin daha kolay gerçekleşmesini sağlar? Kalecinin gelen topu eliyle tutması sürtünme kuvvetini artırır çocuklar. Bir dağcının dağa tırmanabilmesi için sürtünme kuvvetinin fazla olması, onun kaymaması gerekir. Bu da daha kolay gerçekleşmez. Bir bisikletlinin hareket halindeyken durabilmesi sürtünme kuvvetinin etkisi sayesinde gerçekleşir. Bir cismin daha pürüzsüz bir yüzeyde hareket ettirilmesi sürtünme kuvvetinin az olması durumuyla alakalıdır. Sürtünme kuvveti ne kadar azsa cisim o kadar kolay hareket eder. Bizim doğru cevabımız D seçeneğidir. on beşinci sorumuz. Ayşe bahçedeki hayvanları gözlüyor, eve gelince özelliklerini yazıyor. Verilen özelliklere göre bu hayvanlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birinci hayvanın özellikleri kanatları varmış, uçarak hareket ediyor, çiçekli bitkilerin üremesine yardımcı oluyormuş. İkinci hayvanımızın özellikleri ise otla besleniyor, kulakları büyük olup vücudu kılla, kılla kaplıdır. Vücudun kılla kaplı olması memelilere ait bir özelliktir çocuklar. Serçe olur buradan. Uçabilir hem de. İkincisi de memeli olacak. Yalnız burada solucan tutmuyor çocuklar. Bu şıkkı eliyoruz. Şimdi B seçeneğini eledik. Zaten bu C ve D alamayız. Çünkü burada tutmuyor çocuklar. Şimdi A'ya dönüp bir bakalım mı çocuklar? Tavşan otçul bir memelidir. Burası tutuyor. Tutuyor. Arıya gelelim. Arıyı biz ilk başta biz buraya kuş dedik ama arı da uçabilir, kanatları vardır ve çiçekli bitkilerin üremesine kuşlarla birlikte arılar da tozlaşmaya yardımcı olur. O halde benim cevabım arı da olabilir. A seçeneğini alıyoruz çocuklar cevap olarak. on altıncı sorumuzda devam ediyoruz çocuklar. Tabloda bazı maddelerin erime noktaları verilmiştir. Erime noktası neydi çocuklar? Katı bir maddenin sıvı hale geçtiği sıcaklık derecesiydi. Bu maddelerden hangileri sekiz yüz Celsius'ta katı haldedir? Şimdi erime noktaları verildiğine göre erime noktasının sol tarafına karşılık gelen sıcaklık değerleri maddenin katı halde olduğunun göstergesidir. Eğer bize verilen sekiz yüz Celsius maddenin erime noktasının sağ tarafına yazılıyorsa, sağ tarafına denk geliyorsa maddemiz erimiş demektir. Şimdi sekiz yüz Celsius'u sırasıyla yerleştirelim. sekiz yüz Celsius eksi iki yüz on sekiz dereceden büyüktür. Yani sağ tarafta yer alır. O halde bu madde katı halde değildir, sıvı hale geçmiştir.
Hemen devam edelim. Yine sekiz yüz etil alkol için de sıvı hale geçmiştir. bin seksen üçten ise küçüktür. Yani sol tarafta yer alır. Dolayısıyla bu tarafa yazılanlar, sol tarafa yazılanlar katıdır çocuklar. Peki, o halde bu katıdır. Birincisi bakırı alıyoruz. bin beş yüz otuz beşe göre de sekiz yüz küçüktür. Yani eriyememiştir. sekiz yüz derecede demir eriyemez. Çünkü erimesi için bin beş yüz otuz beş dereceye ihtiyaç var. O halde demir de katıdır çocuklar. altı yüz altmış dereceden ise büyüktür sekiz yüz derece. Dolayısıyla sıvı hale geçmiştir. Bizim cevabımız katı halde olanları soruyordu. Katı halde olanlar bakır ve demirdir. Yani A seçeneğidir çocuklar. on yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki canlı gruplarının hangisinde özelliklerinin tümü görülür? Bu özellikler nelermiş? Doğurarak çoğalma, yavrusunu sütle besleme, omurgalı olma. Kime aittir bu çocuklar? Memelilere aittir. Peki, cevabımız o halde C seçeneğidir. Burada hemen kuşları hatırlayalım mı? Kuşlar yumurta ile çoğalır. Omurgalı hayvanlardandır. Sürüngenler yine yumurta ile çoğalır. Ee, yavru bakımı görülmez. Balıklar yumurta ile çoğalır. Yavru bakımı görülmez. Bunların hepsi omurgalıdır zaten. Şekilde iki bitki türü verilmiştir. Ee, havuç ve buğday. Aşağıdakilerden hangisi bu bitkilerin köklerinin ortak özelliği değildir? Havuç depo köktür çocuklar, biliyorsunuz. Yani yediğimiz bölüm aslında havucun köküdür. Peki şimdi şıklara bakalım. Bitkiyi dik tutma. Bitkiyi dik tutmak genelde hangi organın görevidir çocuklar? Gövdenin. Peki burada kökün bitkiyi dik tutma gibi bir görevi var mıdır? Hayır. O halde bizim cevabımız A seçeneğidir ama diğerlerine de bir bakalım. Emici tüylere sahip olma. Bunların her ikisi de emici tüylere sahiptir çocuklar. Emici tüyler topraktan su ve minerallerin alınmasını sağlayan yapıların ismidir. Bitkiyi toprağa bağlama, evet. Her ikisi de bitkiyi toprağa bağlar. Bu da ortak bir özelliktir. Su ve suda çözülmüş mineralleri alma, dediğimiz gibi emici tüyler vasıtasıyla bu görevi yerine getirir. Bizim ortak olmayan özelliğimiz A seçeneğidir çocuklar.
Evet, on dokuzuncu sorumuz. Şekildeki kaplar ve dinamometreler özdeş olup içlerinde aynı miktarda su bulunmaktadır. Birinci kaptaki suyun ilk sıcaklığı altmış beş Celsius, ikinci kaptaki suyun ilk sıcaklığı ise otuz Celsius'tur. Sıcaklığı elli Celsius olan sudan her iki kaba yavaş yavaş eşit miktarda ilave edilmekteymiş. Her iki kaba da sıcaklığı elli Celsius olan su ekleniyor çocuklar. Eklensin. Buna göre kaplardaki suların son sıcaklığında hangi durum gözlenir? Şimdi ısının akış yönü sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Birinci kaptaki sıvımızın sıcaklığı altmış beş Celsius'muş. O zaman sıcak olandan soğuk olana doğru bir ısı enerjisi akışı gerçekleşecektir. Dolayısıyla birinci kaptaki maddemizin sıcaklığı bir miktar düşecektir çocuklar. Yani azalacaktır. Burada azalır diyorum. İkinci kaptaki sıvımızın sıcaklığı otuz Celsius'muş. O halde ısının akış yönü eklenen sudan kaptaki suya doğru olacaktır. Dolayısıyla kaptaki suyun sıcaklığı ısı enerjisi aldığı için artacaktır. Burada da artar demem gerekiyor o zaman. Şimdi uygun şıkkı buna göre bulalım. Birincideki azalacak, ikincideki ise sıcaklık artacak. Hemen bakıyoruz. Birincideki azalır, ikincideki değişmez. Birincideki azalır ama ikincideki değişmez dediği için yanlış. İkincideki biraz yükselir. Evet. Birincideki ise biraz azalır. Gördüğünüz gibi doğru cevabımız B seçeneğidir çocuklar. Son sorumuzla devam ediyoruz çocuklar. Yukarıdaki olaylardan hangileri sürtünme kuvvetini artırır? Birincisi yıpranan motor dişlilerinin yağlanması. Yağlanma ifadesini gördüğümüz an sürtünme kuvveti azalır çocuklar. Buzlanmış yolların buzlarının sökülmesi. Buz biliyorsunuz kayganlaştırır, yani sürtünmeyi azaltır. Eğer ben buzları sökersem sürtünme kuvvetini artırmış olurum. Kışın araçlara kar lastiklerinin takılması sürtünmeyi her zaman için artırır. O zaman artıranları seçeceğimize göre iki ve üç bizim doğru cevabımız olacak çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.